Ne kadar?
Ver abi.
Buyurun.
Tabii getirenlere yardımcı oluyoruz. Kemiksiz isterler, kuzularda falan onlara da yardımcı oluruz. Fiyatları geçen sene 5 lira civarındaydı. Bu sene de 10 lira civarında olacağını tahmin ediyoruz. Gelen insanlara yardımcı olacağız inşallah. Bayramın ikinci günden itibaren yoğunluk başlar. Bayramın sonuna kadar o yoğunluk devam ediyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bir arkadaşım daha olacak. Sırayla getirenlerin herkesin akşama kadar poşetleyip hazırlayacağız. Tertemiz bir şekilde geri vereceğiz. Kurban Bayramı mesela birinci gün et kesildikten sonra etler biraz havalandırılıp dolaba koyulur. Bir gün dinlendirilir. Dinlendirdikten sonra da ikinci günü bütün bir şekilde getirilir. Temizleriz, hazırlarız, kıymasını yaparız, kuşbaşısını hazırlarız. Evet, olmuş.
Biz onlara ayarladık.